İçinde bir şey yok.
Antalya'da vereyim.
Ben bunu var ya makinede kıysam, dediklerini içine koysam bu kebap olur böyle.
Hı hı.
Böyle olur.
Evet.
Ondan sonra diyor ki ya ne kadar büyük, ya ustaya bak nasıl veriyor. Diyor yani.
Vatandaş da kendine göre haklı. Alım gücü düştü.
Ya vatandaş haklı.
Hı?
Burada ezilen biziz.
Aynen öyle.
Şimdi vatandaş sömürülüyor.
Evet. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün farklı bir konu işleyeceğim sizinle. Son zamanlarda artık hep böyle fiyatlardan dem vuruyoruz. Fiyatlar pahalı, fiyatlar pahalı, kesinlikle pahalı. Ben de hesap ödüyorum, benim de canım acıyor. Peki restoranlar fiyatları nasıl belirler? Yüksek lisansta bir proje işlemiştim. Adı menü mühendisliği. Restoranlar, lokantalar, kebapçılar her neyse fiyatını nasıl belirler? Aslında birçok yöntem var ama en çok kullanılan üç tane yöntem var. Birincisi lideri takip etme. Şurada durayım. Lideri takip etme. Yani atıyorum Adana'dayız şu an. Adana'daki en çok en popüler kebapçı kim? Şu. Ne kadar fiyatı? üç yüz lira. Tamam, ben de iki yüz seksen liraya verebilirim. Veya benim kebabım daha kaliteli, daha iyi, üç yüz yirmi lira verebilirim. Veya ikinci yöntem malzeme maliyeti çarpı üç. Yani atıyorum eti yüz liraya mal ettim. Salatalar, ekmek falan filan yüz elli liraya geldi. dört yüz elli liraya satmalıyım ki para kazanabileyim. Nasıl yapacağız? Biri malzemeye verdik. Biri personel, kira, vergiler vesaire vesaire verdik. Bir tanesini de kar olarak elde ediyoruz. Bu bire üç kuralıdır. Genelde bu kullanılır. Bir de daha detaylı bir analiz yapmak için boş tabak maliyetini öngörürler. Yani bir restorana gittik. Restoran dedi ki benim günde beş yüz tabak ürün satıyorum. İşte ayda bu kadar yapar. Benim toplam kira masrafım ne, personelim ne vesaire vesaire onu hesaplar. Temel giderleri. Onu tabak sayısına böler. Ondan sonra koyacağı ürünün, kebabın, etin, sebzenin vesaire vesaire onun fiyatını ekler ve sonucunda bir maliyet çıkarır. Üzerine de karını koyar ve fiyatını belirler. Bu üç yöntemle belirlenir. Şimdi sizi Adana'daki çok sevdiğim bir kebapçıya götüreceğim. Ciğerci Mehmet abiye. Bakalım hangi yöntemle ilerliyor ve ne kadar para kazanıyor kendisine soralım. Mehmet abi kolay gelsin.
Hoş geldin Ayhan'ım, hoş geldin kardeşim.
Abi yine aynı sahneler, aynı yerdeyiz ama ben bu sefer yemek yeme yerine başka bir şey için geldim. Sana soru sormaya geldim.
E, tabii canım sor ya.
Abi son zamanlarda malum işte ekonomi e, herkese imkan vermiyor gidip bir et restoranına et yemeye.
Evet.
E, insanlar da artık fiyatlara böyle bir tepkili. Sanki böyle fiyatlar esnafların e, tam böyle odağında gibi ama bir yerde de esnaf da sıkıntılı diye biliyorum ben.
Burada en çok sıkıntıyı çeken biziz, esnaflar.
Evet abi.
Çünkü dünkü aldığımız ma- malzemeyi bugün gidip alamıyoruz. Dün domates otuz lira, bugün gidiyorsun otuz beş lira.
Şimdi abi. Evet.
Dün et beş yüz elli lira, bugün gidiyorsun altı yüz lira.
O başka boyutu.
Evet.
Ben yüksek lisans hocalarımız bize bir menü mühendisliği anlattı.
Evet.
Yani lideri takip etme, malzeme çarpı üç, boş tabak maliyeti gibi çeşitli yöntemler var.
Evet.
Sen nasıl belirliyorsun abi yöntem, fiyat belirleme yöntemini?
Ben, ben fiyatımı şöyle belirliyorum.
Malzemeye göre belirliyorum. Ortalama bir bilanço çıkarım. Yani üç aylık. üç ay içerisinde malzeme fiyatı nedir? Nasıl oynandı? Nasıl yapıldı?
Hı hı.
Buna göre gidiyorum.
Evet. Fiyat ne abi mesela? Bir, bir porsiyon kebap ne kadar şu an?
Evet. dört yüz yirmi lira ama e, yüz elli gram.
yüz elli gram abi. Hı hı.
Bende yüz elli gram.
Tamam.
E, kuyruk yağsız. İşte e, Karahisarlı biberi, kırmızı biberimiz yok içerisinde.
Zırh kıyması. Hı hı.
Başka herhangi bir şey yok. Sadece et, et.
Saf et.
yüz elli gram. Ciğer de öyle bende.
Şimdi abi.
Sadece karaciğer, kuyruk yağsız yüz elli gram.
Hı hı. Süper. Şimdi millet, e, daha doğrusu vatandaşlar ne yapıyor? Gidiyor abi piyasada bakıyorlar işte. iki yüz liraya da kebap var mı Adana'da?
Var, yetmiş gram verirsen var.
Değil mi? Yani iki yüz, iki yüz lira da var. Belki altı yüz liraya da Adana'da kebap vardır.
Tabii onun yetmiş gramın otuz gramı kuyruk yağı, yirmi gramı kırmızı biber, otuz gram et.
Hı hı. Yani toplam toplamda otuz gram et var onlarda.
Bu yani var, var, var. otuz gram et vardır yani.
Hı hı. Sen de yüzde yüz saf et olduğu için maliyet yüz elli gram.
Saf et, bende yüz elli gram, net yüz elli gram. yüz kırk dokuz gram olmaz, yüz elli, yüz elli iki, yüz elli üç böyle olur.
Hı hı. Şimdi geç, geçen gün e, şeyde Antalya'da bir tane cağ kebapçı paylaştım.
Ustanın eline bağlı.
Cağ kebapçı yüz kırk gram cağı dört yüz elli lira porsiyon veriyor. Yanına, yanında e, bir soğan salatası hafiften, başka da bir şey yok.
Yanında, yanında hafif soğan, evet.
Yani.
Onu gördüm o videonu ama e, bizde öyle değil işte.
Hı hı. Evet. Soğan salatası.
Bizde bizde beş çeşit malzememiz var yanında.
Evet. Birazdan masada anlatırsın onları.
Mata beş çeşit. Evet.
Ee, bu arada ağız sulandıran bir görüntü de var arkada. Arkadaşlar şey çalışıyor.
Bak ya. Bak görmüyor musun bak.
Heh.
Bende bir de şey var bak.
Onu da onu da göster.
Bak. Ben de bak bulgur gibi dağılır.
Evet.
Hemen geldi misafirlerimiz dedi ki Pozantı'dan geldim Mehmet Usta dedi. Bulgur gibi dağılmazsa yemem dedi.
Evet. Hı hı.
Ben dedim dağılmazsa yeme. Zar, zar zor pişiriyoruz bak.
Evet, ben de denk geldim.
Ciğerlere bak cam gibi.
Bir beyefendi daha geldi. O da sordu.
Bak evet bak cam gibi ciğeri görüyor musun bak.
Evet.
Tek yağ takarım. Ciğeri ben kuyruk yağıyla pişiririm. Ayçiçek yağıyla da pişirmem.
Anladım.
Kuyruksuz yüz elli gram karaciğerim.
Evet abi.
Bak biberime bak Ayhan'ım. Ben dışarıdan ithal şilimiymiş milimiş der. Tarsus biberi. Bak.
Yani temelde temelde malzeme kalitesine dikkat ediyoruz.
Yerli biber. Kalite. Evet, evet. Bak mesela mesela e, ben gidip marketlerden yağ almam.
Tamam. Hı hı.
Zeytinyağını Erdemli'de çektiririm. Erdemli'nin köylerinde. Burada Şambayat tarafında nar eşkisini kendim yaptırırım.
Hı hı.
Nar kaynar, özdeşin içerisine hiçbir şey koymam. Ve maliyeti, bunların maliyeti bana iki katı.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu aşağı gelecek soruları az çok tahmin edebiliyorum.
Evet, evet.
Şimdi diyecekler ki etin kilosu ne kadar da bu kadara mal oluyor? Mesela şu an Adana'da kuzu etinin kilosu ne kadar?
altı yüz elli liraya alıyorum.
altı yüz elli lira.
Ben altı yüz elli liraya temiz et alıyorum.
Hı hı.
İnciği yok, boynu yok. Böyle seklemlediğimiz.
Evet.
O bir kilo et de bir kere ben temizlerken yüz, yüz on, yüz yirmi, doksan, Fire veririm.
Yüzde on, yüzde on ile yüzde yirmi arası fire.
Makine fire veririm. Neden fire veririm? Sinirini atarım ben. Temizlerim. Makinede kıymam.
Hı hı.
Eti elde kıydığım için tertemiz ederim eti.
Evet. Zaten kafada iki personel, kafada iki personel demek seksen bin lira para demek ayda.
Aynen öyle. Yok fazla.
Hı hı. Fazla mı?
Fazla.
Aa, ben
elli, elli beşten yüz on lira.
<laughs> yüz on lira.
Tabii elli beşten yüz on lira.
Ee, yüz on bin lira aylık sen iki tane zırhçıya sadece para ödüyorsun.
Para ödüyorum evet.
Evet. Bunun sigortası migortası falan da var.
Evet. O da onlar ayrı canım, ben yani şeyden diyorum ha.
Onlar ekstra. Verdiğin maaşı söylüyorsun.
Tabii tabii.
Vallahi iyiymiş. <laughs> Gelip zırhçı mı olan burada ne yapalım?
He. Ya vallahi yüz elli lira yani e, elli beş bin lira aylıkları.
Evet eyvallah.
Aylıkları elli beş bin liraya geliyor.
İşte insanlar dışarıdan bunu bilmiyor. Bak ben bile şaşırdım buna.
Yok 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 öyle.
Diyor ki orada ne olacak ki asgari ücretli adamları çalıştırıyordur diyor.
Yok ya bak mesela bende üniversiteli liseli çocuklar çalışıyor. En en düşük alan, en düşük alan yövmiyeleri sekiz yüz lira.
Abi görüyorum. Hı hı. Sakin zamanda gelmeme rağmen burada şu an yirmi yirmi çalışan görüyorum ortalama.
Evet var, yirmi rahat var.
Değil mi?
Dışarıda yirmi.
Yoğun yoğun günlerinde daha fazla çalışıyor.
E, bulaşıkhanede beş kişi, içeride on üç kişi.
Hı hı. Evet.
Yani böyle düşüneceğim bunu.
Yani şu an artık temel maliyet biraz daha işçi, işçilik.
Güne göre değişir. İşçilik.
Evet.
Malzeme ve işçilik ayrı.
Hı hı.
E, bir de biliyorsunuz e, yılbaşından sonra elektriğe uygulanan kota.
Zamlar var. Hı hı. Evet.
Yani beş lira ödüyorsak on beş liraya çıktı.
Üç katına çıktı mı öyle?
Tabii iki katı yani. Ya sana gelen öyle.
İki katı. Hı hı hı.
E bir de yeni zamları var ya.
Ha ha ha. O, onunla beraber eklenince tabii.
Bir de kendi zamı var mesela. bir liraya yeni zam yaptı. Şimdi ne oldu? bir liralık zam yaptı, bir buçuk lira oldu. E biz on iki katını ödeyeceğiz, üç lira ödüyoruz.
Evet. Yani temelde onlar var, evet.
Ya bunlar var. Bunun vergisi var. Bunun belediye giderleri var.
Birazdan abi, birazdan sana özellikle yedireceğim. Burada ben bugün yemek yemeyeceğim. Sen yiyeceksin.
Ben mi yiyeceğim?
Evet abi. Sana sana anlattıracağım. Tabak tabak ortalama maliyetlerini söylersin. Ona göre de insanlar bu aslında şöyle düşünüyorlar. Yani adamlar zengin oluyor ya diyor. Ke- me- mekan sahipleri zengin oluyor diyor. Uçuyorlar diyor.
Ne zengini ya?
Malına mal katıyor diyorlar. Mal.
Gelsinler değişecek.
Ya yorumlarda çılgınca ben aklım almıyor artık. Ve şey diyorlar bana.
Ya ben
Sen diyor e, paylaşıyorsun işte diğer influencerlar, sosyal medya fenomenleri paylaşıyor. Mekan sahipleri fiyatını iki katına çıkartıyor hemen diyor.
ben dedim ki birine, bir kuruma, benden ne istiyorsunuz dedim.
Hı hı. Hı hı.
K D V şu bu. Ya dedim benim ödediğimi siz ödediğimi bana verin. Anahtarı size verin.
<laughs>
Anahtarı size verin dedim ya.
Evet, vergi, vergi konusunu söylüyorsun.
Ya abicim her şey, her şey yani her şey almış başını gidiyor.
Evet, evet.
Banka a, e, komisyon kesiyor.
Hı hı.
Fiş kesiyor banka, düştü postan komisyon kesiyor.
Evet.
Bunlar hep bizden gidiyor yani.
Ya şimdi vatandaş da kendine göre haklı. Alım gücü düştü.
Ya vatandaş haklı.
Hı?
Burada ezilen biziz.
Aynen öyle.
Şimdi vatandaş sömürülüyor.
Evet.
Aldığı aylık yaşamına yetmiyor.
Belli.
Ben ne yapacağım o zaman?
Doğru. Evet.
Ben ne yapacağım?
Evet. Bu kadar kişi karın ekmek ekmek götürüyor evine.
Ne yapacağım ben? Tabii. Ben ne yapacağım?
Hı hı.
Bir tarafta zam, bir tarafta vatandaş.
Hı hı.
Ben ne yapacağım? Ben, o, o, ben her taraftan eziliyorum.
Evet, aynen öyle. Doğru.
Bir de benim üzerimde sorumluluk var. Çalışanlar var. Çalışanların hayatı var. Ailem var. E, burada çalışan bir sürü insan var. Bir sürü insanların çoluk çocuğu var.
Evet.
Ben ne yapacağım? Bak vatandaş diyorum haklı.
Asgari ücrete yapılan zam ortada.
Hı hı.
Enflasyon ortada.
Hı hı.
Bir de tarafından bunun e, şeyi var, malzeme fiyatları ortada. Her şey. Dün aldığımız malı bugün alamıyoruz.
Maalesef öyle.
Ben ne yapacağım bu durumda? Ben her taraftan eziliyorum, her taraftan baskı görüyorum.
Personel çıkartamazsın.
Personel, vicdan.
Malzeme malzeme kalitesinden ödün veremezsin.
Ödün veremem. Vicdan.
Yılların yılların markası.
Yıllar tabi tabi.
Hı hı.
Vicdan bir de vicdan.
Tabii tabii kesinlikle.
Bir de vicdan mı? Bana tepki gösterirler. Kebap niye dört yüz yirmi lira? Bakın diyorum, yüz gram vermiyorum ben.
Hı hı.
yüz on gram vermiyorum, doksan gram vermiyorum. Falan yerde yedik. E, e dürüm yüz elli lira. Ya Allah için diyorum. yüz elli gramlık eti dürüme yapıp verir mi? Senin yediğin altmış gramlık, yetmiş gramlık eti koklatmış. O da et bedel içindeki.
Abi hatırlıyorsun tahşiş listesi açıklandığında, tahşiş listesi açıklandı ya Gıda Tarım Bakanlığı.
He, he.
Orada zaten ucuz et verenlerin, ucuz yemek verenlerin listesi vardı. Domuz eti çıktı, at eti çıktı, eşek eti çıktı.
Neler çıktı? Allah'a çok şükür.
Evet.
Bak Allah'a çok şükür.
Hı hı.
Her denetimde alnımızın akıyla çıktık.
Evet.
Yağımızda da çıktık alnımızın akıyla.
Hı hı.
Nar ekşimizde de çıktık. Malzememizde de çıktık. Etimizde de çıktık. Ciğerimizde de çıktık.
Evet.
Allah'a çok şükür.
Abi o zaman masaya oturalım, devam edelim.
Tamam.
Mehmet abi, şu ağız sulandıran porsiyon geldi.
Ha abim <laughs> Sen yemeyeceğim diyorsun ama.
<laughs> Vallahi bugün yemeyeceğim. Ee, kebabımız var.
He.
Şimdi salata bir, salata iki.
He. Salata iki. Bu özel mezeli bir salatamız.
Evet, evet.
Soslu domatesimiz.
Soğanımız var, sumak soğanımız.
Soğanımız, evet, sumaklı soğan.
Salatamız var.
Salatamız, yeşil salatamız.
Ve limonumuz var.
Evet.
Şimdi eskiden bunları maliyet olarak görmezdi Adanalı kebapçılar.
Evet görme ucuzdu çünkü.
Evet, yani pazardan hatta zerzevat derdik yani.
Sebze ucuzdu. Buna bir şey demezdik. Zerzevata, yanında ne zerzevat var?
<laughs>
Bunlar, bunlar, bunlar var.
Evet, yani önemsemezdik ama şimdi onlar da maliyet olmaya başladı.
Hepsi bu işte. He. Olmaz mı ya? Olmaz mı ya?
Evet.
Domatesin kilosu kırk lira.
Evet.
Soğan yirmi lira, yirmi iki lira, yirmi üç lira. Gününe göre değişiyor.
Evet.
Yağmur yağdı, soğan pahalandı.
Evet.
Maydanoz öyle.
Hı hı. Şimdi bir, bir porsiyon da bu geliyor değil mi?
Samırsak var. Tabii canım bir porsiyonda bunlar gelir.
Evet.
Şu, şu Charleston biberin kilosu yetmiş lira. Şunun kilosu yüz lira.
Evet.
yüz lira bunun kilosu.
Doğru. Doğru. Yenilir mi abi?
E daha ne anlatayım ben sana? Salatalık olmuş otuz lira, kırk lira.
Evet.
Değişiyor. En düşüğü otuz. Yağmur yağdı bilmem ne oldu. kırk kırk beş.
Evet.
Yağmur yağdı domates altmış.
Aynen öyle. Kışın öyle.
He.
Maalesef öyle. Ve bunları da bu dediğim gibi malzeme kalitesi, işçilik, ondan sonra buranın kirası, vergiler.
Bak ben Türkiye'nin en kaliteli suyunu veriyorum. Reklam olmasın ama e, on beş liraya veriyorum.
Evet, Uludağ. Hı hı.
Ben buna yirmi lira yazamam ki. Bana geliyor on liraya.
Evet.
İndir kaldır işçisi, dolabı, elektriği kafa kafaya.
İçecekler ne kadar abi? Şalgam ne kadar mesela?
Şalgam otuz beş lira.
Hı hı.
Ama organik şalgam yani şalgam.
Hı hı hı. Esal şalgam.
Kendim yapıyorum tabii canım.
Eyvallah.
İçinde hiçbir şey yok. Boya moya bilmem ne.
Yani temelde baz alırsak, şimdi bir kebapçı ortalama ne yüzde kaç kazanıyor? Yani ayda sen ortalama şunu yüzde on kazanıyorum, yüzde on beş kazanıyorum, yüzde yirmi kazanıyorum diyebilir misin?
Valla e, on on beş arası bir şey kalır.
on on beş arası bir şey kalıyor.
Evet, evet.
Şimdi ortalama
İş olmadı bu beşe altıya düşer. İş olmadı kafa kafaya gelir.
ha, eleman maliyeti yüksek olduğunda.
Malzeme, tabii, tabii canım. Malzeme oldu uçtu gitti. Ee, el ele baş başa çıksak yeterli. Diyor ki etçiye borçlanmayak, malzemeciye borçlanmayak.
İki sene öncenin neydi bu oranlar?
İki sene önce biraz daha iyiydi.
Evet.
Yüzde yirmi, yirmi, yirmi üzeriydi.
yirmi ve üzeriydi değil mi?
İki sene önce daha iyiydi.
Yani o anlamda e, artık ben geçen gün şunu söyledim. Şu an esnaf en kötü dönemini yaşıyor bu anlamda.
Vallahi en kötü dönemini yaşıyor.
Yani
Elektrik, vergi, su, belediye. Ya ne anladım sana ya?
ya sen bir de eski bir işletmesin.
Kömür olmuş ya, kömür kömür ya.
Hı hı.
Kömürün kilosu olmuş dünya ya.
Bir de sen eski bir işletmesin. Tamam mı abi? Şimdi yeni bir işletme kurduğumuzu varsayalım.
Evet, evet. Vurma.
<laughs> Yok, kurma, kurma niyetim <laughs> kurma niyetim yok da hani varsayalım.
<laughs> Kebapçılık yapma, et üzerine çalışma. Vurma ya.
Şimdi bir dükkan kurmanın maliyeti en az yirmi milyon vardır. Soğuk hava deposu, ıvır, değil mi?
yirmiye vurabilirsen iyi bir şey yani ha.
Yani ben öyle tahmin ediyorum.
Sadece grom mutfağına, mutfağı düzlemeye kalksan, gromuna, bulaşık bilmem ne şuna buna gider on milyon ya.
Evet. Şimdi
Yani şu tabak olmuş iki yüz lira, çatal olmuş elli lira.
evet.
Hani ne, ne?
Masası, bir de sen minimumlarda salaş bir dükkansın. O bir de bir şık bir yer olduğu zaman
Tabii. Yok. Salaş ama e, malzemem şey.
doğrudur, doğrudur. Yani ondan bahsetmiyorum.
He, malzeme kaliteli.
Hani şıkır şıkır seramikler, şıkır şıkır ondan bahsetmiyorum.
He. Yok seramik yok. Ondan kullanamaz zaten yani.
Heh. Öyle bir şey kurduğunda zaten uçuyor fiyatlar da. Böyle bir şey kurduğunda bile bir on beş milyon para harcasın. Ya şu an bankaya koysan on beş milyonu, on beş milyon parayı banka sana altı yüz yedi yüz verir.
Ne yapan? Dört, e, e, altı yüz lira rahat verir.
Kazanıyor mu altı yüz yedi yüz? <laughs>
Ne? altı yüz lira kazansam burada eve dombalak açarak giderim vallahi.
O, bak oturduğun yerde <laughs> oturduğun yerde bunu kazanıyorsun. Burada bu kadar emek veriyorsun. Sabahtan akşama kadar et arıyorsun.
Ya ben ben ne kazanırım sana söyleyeyim. Diyelim ki bir işçi elli beş lira mı alıyor? Ben üç işçi parası. Bilemedin üç, üç, he, üç, üç buçuk işçi parası kazanırım.
Üç işçi parası. O kadar.
İşim, he, işim iyi gitse.
Hı hı.
Bana kalan bu. Ben
Diyorum ya, geri dönüp bu parayı, abi atıyorum burayı devrettim birine.
he, he, orada daha rahatım.
Koydum bankaya parayı. Tamam mı? Otur, evet oturdun evinde.
Giderim danışmanlık yaparım, aylık alırım.
Açtın, e, açtın haberleri. Akşama kadar haber izledin.
He.
İki çıktın kebap yedin sağda solda. O zaman daha karlı bir hale geliyor. Yani bu emeğin karşılığı bu değil anlamında söylüyorum yani.
Tabii yok değil.
Yani dışarıdan bakılınca bu işler çok basit.
Abi bura
Kasaptan aldın kıymayı, sapladın falan gibi görüyorlar ama.
ya bizim bak bizim hayatımızda üç gün tatilimiz var. Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci, üçüncü günü, dördüncü günü temizlik yapıyoruz, beşinci günü açıyoruz. Orada da bana tatil yok. Ustalara tatil.
Hı.
<coughs> Bana niye yok? Boyacı geldi, sucu geldi, tadilat. Ben başındayım.
He, o dönemde var. Evet.
Hadi sen gel yap bu işi.
Ben yapamam.
Hadi yap.
Ben yapamam abi.
Uykuların kaçar, hadi yap.
Kesinlikle.
Temelde konunun, sorumun cevabını almış oldum ben abi. Bir işletmeci. Ben bu, bu videoyu her şehirde yapmayı planlıyorum. Yani pidecide de yapmayı planlıyorum.
<coughs> Abi yap, pilavcıda da yap.
Bir kahve dükkanında da yapmayı, pilavcıda da yapmayı planlıyorum.
Kokoreççide de yap.
Evet.
Aklına niye geliyor yiyecek, içecek üzerine?
Hı.
Bütün esnaf kan alıyor.
Bir
Bütün esnafa sahip çıkmak lazım.
fahiş fiyat yapan mekanlar var. Ee, yüksek fiyat söyleyen mekanlar var. Çok yaşa abi bu arada. Yani İstanbul'da bir pizzaya sekiz yüz lira yazan mekanlar var.
Sağ ol canım, sen de. Ya onların vicdanına kalmış.
Evet, bir sürü böyle mekan sayabilirim.
Onlar vicdanını nasıl yargılıyor bilmiyorum. Ama bizi kimse karıştırmasın.
Evet.
Bu kebabı bin liraya yazan var.
Evet, doğru var.
El kıyması.
Ya Antalya'da yediğim...
İçinde bir şey yok. Ben bunu var ya makinede kıysam, dediklerini içine koysam bu kebap olur böyle.
Hı hı.
Böyle olur.
Evet.
Ondan sonra der ki ya ne kadar büyük, ya ustaya bak nasıl veriyor doyurucu. Halbuki kebabın kalınlığına bak, bak.
Evet abi.
Kalınlığına bak ya. Bunu makinede kıy. Bizim kırmızı karahisar biberinden koy.
Hı hı hı.
Dön ondan sonra kuyruk yağı koy. Kıy makinede, <laughs> bu kadar.
Evet. O zaman o <laughs> geniş olur.
Bir de ekmeğe bastır. Böyle de açılır. Allah Allah görürdün ki. Ya bak hele ne kadar bol veriyor. Ya bol verdiği yok, kandırıyorlar işte.
Evet. Evet, evet. Neyse abi, başka esnafların ne yaptığını bizi ilgilendirmez.
Ya yok ben yok onu işte bin lira yazıyorlar.
Aynen. Eyvallah eyvallah. Aynen, doğru söylüyorsun.
Lüks mekanlarda bin lira yazıyorlar.
Öyle.
Günah ama.
Teşekkür ederim verdiğim bilgiler için. Ben bir son son değerlendirme yapıp videoyu kapatacağım. Sağ olasın abiciğim.
Tabi tabi efendim.
İlk defa <laughs> yemek yemeden video çektim. Ee, şimdi gidiyorum arabama doğru. Bir değerlendirmeyi yapalım. Şimdi Mehmet abi anlattı. Şimdi tabii bu açıklamaya rağmen tatmin olmayanlar olacaktır. Hayır daha fazla kazanıyor. Hayır yüksek fiyat diyenler olacaktır. Ee, lütfen bilgi sahibiyseniz aşağı yorum yapın. Ama bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmayın. Alta kul hakkına girecek. Yani adama hakaret edecek veya diğer esnaflara da veya bana da e, olumsuz şekilde bilgi sahibi olmadan yorum yapmayınız lütfen. Bilgi sahibiyseniz eğer olumsuz yorumlar yapabilirsiniz. Bunu açıklayın. Yani bu fiyat olmaz deyin. Sebebi de bu, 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 bu deyin ki birbirimizi üzmeyelim, değil mi? Evet, bu kadar. Şimdi yavaş yavaş videomuzu sonlandıracağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videonun, bu videoyu bir seri haline getireceğim. Pideciye de gideceğim. Piyazcıya da gideceğim. Köfteciye de gideceğim. Pizzacıya da gideceğim. Hamburgerciye de gideceğim. Bu fiyatlar nasıl belirleniyor sizlere diğer esnaflardan da e, cevaplar alacağım. Böyle bir seriye başlamış olalım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.